Herkese selamlar. Sıkça sorulan sorular köşesinde bugün sizlerle tabancam sola atıyor ya da sağa atıyor sorusuna cevap bulacağız. Şimdi atıcı hataları bir yana, ben bu soruya atıcı hataları haricindeki hatalardan bahsedeceğim. Bunun eh, nasıl diyeyim sizlere? Ben yerli silahlar söz konusu olduğu zaman sıkça sorulan sorularda marka vermeyeceğim. Ama ithal silahları hiç acımadan linç edeceğim. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. Çok komik bir şekilde en çok Glock ve Sig Sauer tabancalarda görüyoruz. Özellikle yeni nesil Glock'larda silahların gez arpacıkları plastikten yapılıyor değerli dostlar. Ve bunlar kırlangıç geçme olduğu için insanlık hali ve bunu sürekli belde taşıyoruz biz. Düşebiliyor, bir şey oluyor vesaire. Geze yer temas ettiği zaman o gez kayabiliyor. Bu da bazen gözden kaçabiliyor. Bu bazen az bir kayma olabilir. Bazen çok bariz kayma olabilir. Ben on metrede şu kadar sağa kaçıran Glock gördüm. Feci bir hata bu. Şimdi poligonlarda ruhsatlı silahı olan şahısların eğitmen eşliğinde olmadan kendi kendine atış yapması yasal bir hak. Bunu çok yakın zamanda çok sevdiğimiz bir misafirimizde gördük. Kendisi geldi, atışını yaptı. Ben de yanında başka bir misafirimize atış yaptırıyorum. Gözüm ona bir çarptı. Yani tabanca çok bariz bir şekilde kayıyor. Ama kaymak şöyle, hani sol alta sağ üstte bir yerlere değil, aşağı yukarı değil. Çok muntazam güzel bir grupmanla biraz sağda bir toparlama yapıyor. Benim dikkatimi çekti. Dedim, ismini vermekte sorun yok. Ahmet abi dedim, yani sen bekle, benim biraz atışım bitecek. Ben bir yanına geleceğim. O tabancaya bir bakmam lazım. Atışım bitti ve geldim, baktım. İlk işimiz neydi? Hemen şarjörü çıkarttık. Atım yatağını boşalttık. Tetik düşürdük. Silahı bir şimdi muayene edeceğiz. Ne zaman bir tabanca elinize alacaksanız önce silahın temizliğini bir yapmanız lazım. Silahın boş ve emniyetli olduğundan emin olmanız lazım. Biz artık bu konuda çok tecrübeli olduğumuz için hani direktman sorunu saptayabiliyoruz. İlk işim direktman Glock'un gezine bakmak oldu. Çünkü e, gez biraz Glock'larda kronik. Ben mesela özellikle Gen beş ve Gen dördün plastik gez arpacık serili tabancalarında e, misafirlerime bu konuda reklam vermekten de hiç gocunmam. Karagöz Silah Atölyesi'nin çelik gez arpacıklarını şiddetle tavsiye ediyorum. İnanılmaz faydalı oluyor. Baktığımda gezin kaymış olduğunu gördüm.
Bunun neden olduğunu sorduğumda da yani bilmiyorum dedi. Belki tabancayı torpidoya koyuyorum. Geçen biraz hızlı atmıştım. Belki ondan olmuştur dedi. Gerçekten de arabaya gittik baktık torpidonun orasında iz var. Yani biraz sert atmış herhalde o gün. Ve silahın izi çıkmış orada. Gez de o hizada kaymış. Yani tabancayı şöyle fırlatmış. Tam da o hizada kaymış gez yani. Ve benim bir gez mengenem var. Şöyle göstereyim hatta sizlere. Şöyle bir gez mengenem var. Bunu da sarsılmazdan almıştım hatta. Buna takarak şöyle çok güzel kolay bir ayarla sorunu çözdük. Çok basit bir sorundu. Halloldu. Dediğim gibi bu tarz bir sorunda eğer iyi de bir atıcıysanız hemen ilk işiniz bir geze bakmak olsun. Eğitmenden de bir destek isteyin. Sorunuzu kolaylıkla çözeceksiniz. Ama dediğim gibi bu iyi bir atıcı için geçerli olan bir sorun. Yani eğer silahın gez arpacı düzgünse yine atıcıdaki bir hataya bakılmalı. Bu sorumuzun cevabı da böyleydi. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Merak ettiğiniz sorularınızı bu videonun altına yazarsanız ben de o soruyu görsel bir şekilde cevaplandıracak ve sorunuza çözüm bulmaya çalışacağım. Herkes de bundan faydalanacak. Herkese keyifli güvenli atışlar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.